Yaygın tavuk hastalıkları ve tedavi yöntemleri. Newcastle hastalığı. Tedavi, spesifik tedavisi yoktur. Koruma amacıyla civcivken aşılama yapılmalıdır. Karantina ve dezenfeksiyon çok önemlidir. Tedavi, sekonder enfeksiyonlara karşı antibiyotik destek tedavisi uygulanabilir. Korunma için aşılama ve iyi havalandırma sağlanmalıdır. Marek hastalığı. Belirtileri, kanat veya bacak felci, göz irisinde değişiklik, zayıflama, tüy dökümü. Tedavi, tedavisi yoktur. Koruma için civcivler bir günlükken Marek aşısı yapılmalıdır. Koksidiyozis. Belirtileri, kanlı dışkı, halsizlik, yem yeme azalması, kabarık tüyler. Tedavi, antikoksidial ilaçlar, örneğin amprolium toltrazuril, kullanılabilir. Kümesin kuru tutulması çok önemlidir. Koruma amacıyla aşı ve yem katkıları önerilir. Solunum yolu hastalıkları C R D,